yüz ikinci sorumuz aşağıdaki tabloda A ve B radyo kanallarında yayınlanan programların ve reklamların süresi verilmiştir. Evet, e, otuz beş dakika program, beş dakika reklam, kırk dakika program, on dakika reklam. Diyor ki bu iki radyo yayınlarına aynı anda birer programla başlıyorlar. Her programdan sonra yayın kesintisiz olarak reklamlarla devam ediyor ve her reklam bitiminden sonra yayın kesintisiz olarak diğer programla devam ediyor. Ahmet ve Mehmet bu iki radyonun kesintisiz yayın yaptığı on saatlik zaman dilimi içerisinde Ahmet A F M, Mehmet B F M'i aynı anda açıyorlar. Ahmet ve Mehmet'in radyolarını açtıkları anda her ikisinin de dinledikleri radyo kanallarında e, reklamların yayınlanıyor olma olasılığı kaçtır? Şimdi bakın bu ne oluyor? E, kırk dakikada bir kendini tekrar ediyor değil mi A F M? E, B'ye bakalım. B ne oluyor? elli dakikada bir kendini tekrar ediyor. kırk ile ellinin ekoku kaçtır? Bunu bulduğumuzda e, ne olarak buluyoruz? E, kırk ile elli kaçta birleşirler? E, ellinin katlarını düşünün. elli, yüz olmaz değil mi? kırkın katı yüz elli olmaz, iki yüz olur. Yani şöyle e, söyleyelim. iki yüz dakika içerisinde iki yüz dakika içerisinde kaç dakikası ortak olacak? Şimdi bakın şöyle e, program var, e, reklam var değil mi? Program var, sonra reklam geliyor. E, burada da program var, reklam geliyor. En son neyle bitiyor bunlar? Reklamlarla her ikisi de bitiyor değil mi? Ama buradaki reklam uzun değil mi? Yani şuradaki on dakika, buradaki beş dakikalık reklam. O zaman e, beşer dakikası burada ortak olmuş oluyor değil mi? E, buradan e, ilk iki yüz dakika içerisinde nedir? E, burada beş bölü iki yüzdür olasılığımız değil mi? bir bölü kırk. on saat ne demek? on saat altı yüz dakika. E, altı yüz dakika olursa ne olur? Değişen bir şey olmuyor değil mi burada? altı yüz dakika olursa bu sefer beş, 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 on beş dakikalık reklam süresi e, her ikisinde de olacak. Değişen e, bir durum söz konusu değil. Burada ne oldu? on beşe böl bir, on beşe böl kırk, bir bölü kırk olarak buluyoruz. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.